Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerinde. Bu videoda sizinle birlikte Herosuz klanca birlikte köyleri köyleri değil klan savaşındaki rakiplerimizi üçlemeye çalışacağız. Ama sanıyorum ki hepimiz iki yıldızda kalacağız çünkü hiç kimsenin herosu yok. Bende de Minion Prens'le Kraliçe Max olduğu için Kraliçe var. Ondan önce şöyle klanımıza gelmek için açıklamada verdiğim İnstegram adresinden klanımıza girebilirsiniz. Ee, yazabilirsiniz arkadaşlar, ben klana gelmek istiyorum diye direkt isteklerinizi oradan kabul edip mesajlaşabiliriz. Klan bu şekilde, her ay lig birincisine altın bilet dağıtıyorum. Ve e, yavaş yavaş YouTube'da düzenlediğim etkinliklerle birlikte arka planlar, ödüller, o civar ödüller vereceğim sizlere. Çok geçmeden videomuza başlayalım. Şimdi bağışımız da geldiğine göre on numaraya bakalım. S- e, tazı balon, şey, ta, ejder, ejder, ejder binici ve süper okçu yapacağım gençler. Bunu da buradan söyleyeyim. Şimdi iki tane görünmezlik var orada. Belediye alamayız. İki yıldız oynayacağım garanti olsun diye. Tekrardan bakalım. Alt taraftan girmek daha mantıklı. Şöyle bakıyorum, öfke büyüsü de var, zehir büyüsü de var. Dev topunu orada indirebiliriz. Seken topunu orada. Şimdi ilkten ben başlıyorum. Şöyle nelerimiz var. Ee, şu gelip şeyleri bir silmem gerekiyor. Kankalar. Şunları sileyim. Hı. Bana sonra sıkıntı yapıyorlar. Onlar alındıktan sonra nereden giriş yapsak diye düşünüyorum. Koruyucumuz yok. Ona göre saldırmamız gerekiyor. Yani belediye alıp iki yıldız oynayacağız arkadaşlar. Klan kalesini çıkartıp. Şöyle saldıra bastım. Şimdi tazı arkasına Zeppelin. Hop, dondurmayı gönderdim. Seken topta direkt bıraktım şeyi.
Şöyle görünmezliklerimi atıyorum. Ya bir daha öfkemi aldım, görünmezliği yolladım. Belediye alındı, güzel. Klan kalesinin arasını temizliyoruz. Yani istediğim değeri elde ettim. Şimdi nereden girebiliriz? Şöyle bir şey yapacağım. Balın ön arkasına ben ejder, o da alt taraf temizlesin. Şimdi ejdere süper ejder gidiyor. Hop şöyle ejderin şeyini bastım. Kraliçenin özelliğini kullandım. Şöyle ejderlerimi bırakıyorum arkalarını cehennem ejderlerine bıraktım. Ejder binicilerine. Şimdi bakalım saldırımızı nasıl bir yol alacak. Yani iki yıldız olsa amacımız iki yıldız arkadaşlar. Üç, üç, hiçbir şekilde üçleyemeyiz. Çünkü hiçbir herom yok. <laughs> Bir minyon prensimle kraliçem duruyor. Tekrardan bakıyorum. yüzde elliyi çıkıp e, alıp normalde çıkışımı verecektim ama şu anda şeyin durması daha iyi olur. Biraz yüzdeden kasalım istedim. Yani gene yüzde altmışlarla falan kalırız gibime geliyor. Dediğim gibi yüzde altmışlarda kalacağız. Zaten süremiz de yetmeyecek. yüzde altmış beş alır mıyız? Deneyelim.
Koruyucunun özelliği direkt basıldı. Orada tek cehennem kulesini alacak. Şu anda güzel ilerliyor Önder abi. Koruyucunun ilk görünmezliği geldi. İkinci görünmezliği hemen gidiş yönünün altına atıldı. Üçüncü görünmezlik geldi ve yavaş yavaş make merkeze giriyor. Evet, X L'leri ve klan kalesini çıkarma yönünde olabilir. Kartal topu alınıyor, güzel. Şu anda koşu yoluna tekrardan bir görünmezlik atıldı. Görünmezlikler çok iyi kullanıyor Önder abi. Evet, klan kalesini çıkarttık. Bu taraftan da üst taraftan bir taraftan üst taraftan da alev atıcı ilerliyor. Evet, meydana girmiş bulunmakta Önder abi. Koruyor. Şampiyon orada ölecektir. Şampiyon tekrar canlandırır Önder abi. Üst taraftan şaldı. Saldırıya başlamış yan taraftan. Hemen bakalım. Bir sıkıntı, bir aksilik olmazsa üç yıldız geliyor. Evet, belediye binası da alındı. Bir tane daha vurun la belediye. Evet, belediye alındı. Güzel. Belediyenin zehri çıkacak. O yönde. Şimdi şampiyonu tekrar canlandırman gerekiyor. Önder abi. Canlandırma büyüsü nerede kullanıldı ya? Göremedim. Şu anda koruyucu ve bir tane ejderimiz var. Bebek ejderimiz de var yanında ama sanırsam ki üç yıldız gelemeyecek gibi. Tekrardan bakalım. Yani baykuşa odaklanırsa şey tekli kule. Baykuşa mı odaklandı? Hemen bakıyorum. Tekli kuleyi alabilse keşke olurdu da olmadı. yüzde doksan sekizde Önder abi uğurluyoruz. Güzel bir saldırı yaptı. Eline koluna sağlık. Şöyle hemen geri dönüyoruz. Kaan'ın saldırısını hemen gelip canlı bir şekilde izliyoruz. Kaan ikinci kez saldırıyor on numaraya. Şimdi tekrardan şampiyon yürüyüşü geldi.
Şampiyon tekrardan şampiyonu belediye binasını alacak. Ama Joyen'de de belediye hiçbir şekilde gitmez o. Yani belediye gidene kadar bir sürü şey var. Derken gidecek mi acaba, merak ettim şu an. Şampiyon ha. Barbar Kral menziline girdi. Merkeze girdi. Şimdi koruyuş e, görünmezlik aktif oldu. Monolit alana kadar belediyenin şeyi gitsin. Kaydı. Yani adamlar öyle bir düzen yapmış ki rakip yani hesap etmiş yani şampiyon yürüyüşünü. Merkeze girebilecek her türlü şeylere. Süper okçu olsun, şampiyon yürüyüşü olsun, her türlü şekilde akıl etmişler düzeni. Üst taraftan uçan kuşları heroları bıraktı. Alt taraftan bebek ejderle yolu daraltıyor. Ejderleri de biraz sonra salacaktır. Altın deposu alındıktan sonra. Alt taraftan bıraktı ejderleri. Koruyucu, koruyucu geldi. Evet. Şu anda kraliçenin özelliği de basıldı. Merkezdeki görünmezlik binasını aktif ettik. Şu anda iki yıldızı bile zorlayacak gibi mi geliyor? Üç de gelebilir. Belli olmaz. Hero'lar duruyor. Koruyucunun özelliği yeni basıldı. Unuttu büyük ihtimalle. Belediye alanında köy üçlendi gibi ya. Şu an gözümde üç gibi gözüküyor. Evet, şu anda kraliçenin özelliğine basıldı. Şey, şey e, zehir salındı, ne kraliçe özelliği. Evet, yetilerle baykuş kaldı. Sanırım üçlendi. Aynen öyle, üçlendi. Evet, Kaan'ın eline sağlık deyip güzel bir üçlük attı şampiyon yürüyüşüyle. Eline sağlık deyip tekrardan dönüyoruz. Şu anda durumumuz kırk otuz dokuz, yeniyoruz. Bakalım saldırımız bittiği zaman nasıl bir kademede olacağız ki hep birlikte görelim. on altıya bizim saldırımız gibi gözüküyor. Tekrardan bir kontrol edelim. Şimdi on altıya nasıl bir şekilde dalacağım bir bakayım. Hmm.
Olur. E, iki yıldız zorlayalım gene. Yani görünmezlik yok. Zehir üst tarafta. Öfke büyüsüyle birlikte şeyi kapatırım. Şimdi saldırı dedim ve saldırımıza başladık. Şu andaki şöyle tazı ve arkasına zeplini saldım. Dondurmaya attım. Şöyle hemen malzemeleri attım. Bir görünmezlik daha. Şöyle görünmezlikten çıkarttım şeyi. Belediye binasını alamayacağız yoksa. Tamam. Şimdi şöyle tekrardan bir görünmezlik attım. Alabildiğince belediye binasını aldık. Alabildiğince de malzemeleri temizledim ortadaki. Şimdi şuradan bir giriş yapalım alt taraftan. Şöyle koridor altımı yapalım. Şimdi balonları önden salıyorum. Arkadan ejderlerimi salıyorum. Arkasından ejder binicilerimi saldım. Kraliçenin özeline bastım. Şu anda saldırının iki yıldız olmasını bekliyorum. Kanca ile ejderi tuttu, güzel. Üst taraftan saldırının iki yıldız olmasını bekleyeceğiz. Biz orada çok zarar verebilecek hiçbir şekilde şeyimiz yok. Kraliçe gitti. kırk dokuz, elli, yüzde ellimizi aldık. İki yıldızımız cebimizde. Evet, yüzde elli iki ile Herosuz ikilemeyi başardık. Şimdi tekrardan evime dönüyorum. Şimdi Önder abi saldırmaya başladı. on iki numaraya hemencik giriyorum. Şimdi şampiyon yürüyüşü gelecek tekrardan. Orman bincileriyle bakalım nereden geldi. Alt yan taraftan girdi Önder abi. Hemen şampiyon görünmezliği aktif edildi. Belediye binasına doğru ilerlemeye çalışacak Önder abi. Belediye alınır inşallah da. Ve yani şu görünmezlikler çok işe yarıyor. Rakiplerde özellikle. Yani bizlere geldiği zaman işe yaramıyor. Evet, görünmezlikler güzel atıldı. Şu anda şeyi temizlemeye geldi. İkinci görünmezlik geldi.
Şu anda merkezde güzel savaşıyor Önder abi. Bir koruyucu, bir özellik gelse şu anda şu mükemmel olur. Belediye binasını aldı Önder abi. Güzel. Merkezdeki şeyleri de tamamlıyor şu anda.